Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Sabah sabah hem dedik sohbet ederiz uyananlarla. Bir tane de yeni başlayan yavrumuzu bıraktık. Daha doğrusu kendi kalktı. İyi bir kuş. Uçuracağım birazdan da. Bu insin bakalım, kapatmadan bir tane bırakacağız. Bu insin, akşam mezata çıkaracağım kuşlardan bırakacağım beyler. Bak perşembe çıkardıydım mezata. Alan olmadı. Kanatlarını bağladım. Bir gün gezdirdim, kaldırdım. Dün ilk defa uçurdum. Fena değil. Bugün birazdan bırakacağım canlı yayında. Bakın izleyin. Aleykümselam Mustafa Dilmen kardeşim. Teşekkür ederim. İşin gücün rast gelsin. Arkadaşlar bu yeni teke düşmüş arı gibi çalışan bir yavru. Bunun çok güzel bir kardeşi vardı. Tam olduydu. Onu karanlığa kaldı, kaybettik. Çıkmadı. Bu da kendini yapar. Sağ ol Yılmaz, hoş geldin. Vay Duman Kadir. Hazırlık yapıyoruz Duman Kadir akşama. Bizimki öyle elinde telefon, bir hafta bekleyin bir tane sefer yakalayayım da sanal aleme atayım der. Biz atıyoruz iyisini kötüsünü, bak canlı canlı. Bu insin arkadaşlar, bir tane değil 3 tane var. 3 tane kuş bırakacağım.
Ne yaptın Duman Kadir? Sat. Aleykümselam, günaydın abi. Sato'nun kuşlarını uçurdum, fena değil. Sahil işte arkadaşlar, ağrıyor bu, döner girer döner girer. Takka perçemin kanadı kesikti Duman Kadir. Kadir. <clears throat> O boz dumanlı kirliyle iki beyazlar zaten onlar satıldı o gün. Mezattan sonra aradılar, İstanbul'a gönderdim. O üç tane hazır vardı ya. Gönderdim, o şeyi bıraktım. Gök granat vardı ya yakalama. Tek granat kızıl. Dün bir bıraktım, güzel. Arap uçurdum, güzel. Bugün yardörü bırakacağım ilk defa. Geliyor arkadaşlar, bak kuşumuz geldi. Akşam mezatta görüşelim dostlar. Saat 9'da efsane kuşlar var. Efsane. Antalya'dan kuş geldi akşam. Öbür kardeşi de kalktı binadan arkadaşlar, uçan kirlinin. Bakın bu da aynı kuşlardan. Bu da yeni yeni. Teke düşmek üzere. Bunları alana başlattırabiliriz yani sahiplenmek isteyen varsa, bak bu da teke, yeni teke düşüyor. Dişi, bir tane de erkek var yerde. Bak, kuş aldı yukarıya çıkardı.
Vallahi işim çok da bakarım. Acı. Çok acayip işim var bugün. Bir de gelen giden çok oluyor. Şu yavru bir insin, insin, insin. Bak bu da kardeş arkadaşlar. Uçanın yeni başlıyor bu da. Vallahi biz Kadir, biz kupa mupa değil. Biz biliyorsun yani. Bu uçuruyoruz, ikinci günü satılıyor gidiyor. Ne yapayım kupayı? Şimdi kuş uçurma zamanı değil bizim için. Şu an kuş satıyoruz, onun için hiç fark etmiyor. İyisi iyi para zaten, yerdeki kuş belli zaten. 50 lira, 100 lira. Onun için satıyorum yani, hiç gözünün yaşına bakmıyorum arkadaşlar. Efsane kuşlar. Bak bugün bir tane Fransa'ya kuşum gitti. Bugün teslim almıştır kuşu. Yani yeryüzünde gökyüzünde öyle bir kuş olmaz arkadaşlar. Ama kuş ta şeye gitti yani, Fransa'ya vurdu uçacak. İddiaya uçacak. Yani bir de iddialı konuştuk yani. Ya iddialı derken bizde zaten garanti yok. Bir şeyler yapar dedik yani. Canlı hayvanda garanti olmaz dostlar. Kuş burada gözünüzün önünde 20 tane yapar, alır götürürsünüz. Yarın uçursunuz, hiç sefer yapmaz. Kuş bu yani. Onun için biz her zaman dediğimiz gibi kuşta bizde garanti yok. Sadece samimi olduğumuz insanlar dostluğumuza güvenerek Güzel güzel Kadir. Kuşun erkeği güzel oynar. Bizde de uçan kuş çok ya var, bayağı var baksana. Şurada hep bekliyor. Birazdan kaldıracağız. 5 tane sefer yapan kuş var. Akşam mezata çıkaracağız hepsini. Akşam 9'da beyler YouTube'da bir 5 dakika 15 dakikayı tamamlayalım. 15 dakika çekim yapalım. Fakes'ler kapalı olduğu için arkadaşlar oradan akşam mezatımız var diye reklam yapma şansımız yok. Bu bir bulut bir yer uçuyor arkadaşlar. Süratli bir uçan yavru. Bir bakıyorsun bulutta, bir bakıyorsun derenin içinde. Şu dönüşe girer arkadaşlar. Şu dönüşe girer.
Arkadaşlar dediğimiz gibi saat 9'da YouTube kanalında canlı mezatta akşam görüşelim. Harbi iyi kuşlar var. Bak öyle şaka maka değil bak. Gerçekten iyi kuşlar var. Alan rahatlıkla uçurabilir. Bak ben uçurdum. Vallahi efsane kuş. Bak biraz sonra da bırakacağım. Şu kuş da inmek üzere insin. Telefonda bir şarja takalım. Onu ben canlı canlı şöyle bir çekeyim. Yani 30 metre falan kaçıyor arkadaşlar, bilginize yani. İsteyen varsa dişili erkekli 5 tane sefer yapan kuş var beyler. Havada kuş olmayan alabilir. Yani sefer nedir? Gözünün önüne gelip oynayan kuş sefer yapar. Şurada havada oynayan kuş o sefer değildir. Yani gözünün önüne gelsin sefer yapsın. 10 metre oynasın. Havada oynamış 50 metre gitmiş o sefer değildir bilginize. Dostlar bir tane daha yanaştıralım da çekelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Akşam 9'da görüşelim. Birazdan açarız yine canlı dostlar.